Sosyal bilim olarak psikoloji ve ekonomi başta olmak üzere sosyoloji, antropoloji, siyaset bilimi ve tarih bilim dallarını siz değerli izleyicilerimize daha sade ve anlaşılır bir dille anlatıyoruz. Şimdi ise bu bilim dallarını kısa bir şekilde anlatalım. Psikoloji ile zihinleri çözerek, ekonomi ile paranın dilini anlayarak, sosyoloji ile toplumu tanıyarak, antropoloji ile kültürleri keşfederek, siyaset bilimi ile gücü analiz ederek ve tarih ile geçmişi anlayarak. Kısacası daha adil ve bilinçli bir şekilde yaşamak için sosyal bilimler bilmeniz şart. Size kendinizi ve dünyayı anlatmak için buradayız. Sosyal Bilim Okulu. Düşün, sorgula ve keşfet.